Şu anda Güney Kıbrıs'ta Pladanisya köyündeyiz. Türkçe adı Çamlıca. Hemen geride üzerinde büstü olmayan bir kaide. Bu kaidenin büstü oldukça e, tarihsel öyküsü düşündüren bir yapıya sahip. Ve şu anda bu büst e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde e, Türkmenköy'de bulunmakta. Türkmenköy Spor Kulübü'nde bulunmakta. Öyküsü ise şöyle.
yetmiş dörde geldiğimizde köyümüzden kaçmak zorunda kaldık. Bu büst dikili olarak kaldı. Gördüğünüz gibi bu büstün üzerinde kurşun izleri vardır. Bunları da yapan Rumlar tarafından yapılmıştır. Harekattan bir hafta sonra, köyümüzden kaçtıktan sonra iki arkadaş Mehmet Kömürcüoğlu ve Yaşar Mehmet Eminoğulları bu büstü köye gidip alıp getirdiler. O zaman ben grup başkanı olduğum için bana teslim ettiler bu büstü. bin dokuz yüz yetmiş dört Barış Harekatı'ndan sonra bildiğiniz gibi Türkiye'ye göç etmek zorunda kaldık. Bu büstü de götürebilmem için iki tane küçük çocuğum olmasına rağmen bu büstü bir küçük kasaya koydum. İngiliz üslerine götürdüm. Orada İngiliz gördüğümde ilk önce şey etti. Ondan sonra Atatürk olduğunu görünce bize müsaade etti. Bu büstü Türkiye'ye götürdüm. Türkiye'ye götürdüğümde oradan Mersin'e yerleştik. Mersin'de valilik benim bu iki çocuğu taşıdığımı ve Atatürk büstünü taşıdığımı gördüğünde bana yardımcı olarak bir arkadaş verdi. Kutuyu açıp baktığımızda Atatürk büstünü gördü, almak istedi. Ben bu büstü vermedim. Oradan tekrar Kıbrıs'a getirdim. Kıbrıs'ta şu anda spor kulübündedir. Oradan buraya kadar taşıdım. Birçok süreçten geçti. Birkaç daha girişim yapıldı bu büst müzeye götürülmesi için. Onu da vermedik. En uygunu dedik köyümüzde bir yere dikelim. Sivil Savunma Teşkilat Başkanı'nın gereken girişimleri yaptı. Ama şu anda hala herhangi bir yere daha dikilemedi.